Ankara Ulus'tayız. Sanayi Caddesi'nde sessiz bir yürüyüşe çıkıyoruz. Güneş öğleye yaklaşırken, caddeye yavaş yavaş hareket geliyor. Bir yanda börekçinin tepsisinden yükselen taze hamur kokusu. Bir yanda lokantaların önünde kaynayan çorba tencereleri. Her dükkandan ayrı bir ses, her vitrinden ayrı bir hikaye. Hırdavatçı önünde parçalar konuşuyor, civatalar, pense, çekiç. Elektrikçi vitrininde renk renk kablolar, ampuller yanıp sönüyor. Markete giren çıkan belli değil, poşet sesleri birbirine karışıyor. Postanenin önünde bir iki kişi sırada, herkesin kendi işi gücü var. Ama biz sadece yürüyoruz. Bu cadde, Ankara'nın tam ortasında küçük bir evren gibi. Esnafın selamı içten, göz göze gelmeler sıcak. Zaman burada hızlı geçmiyor. Hayat, olması gerektiği gibi akıyor. Her adımda bir tanıdıklık, bir samimiyet var. Ne ararsan var burada, karnını doyuracak lokanta, evine parça bulacağın dükkan. Ya da sadece biraz yürüyüp rahatlayacağın bir sokak. Sanayi Caddesi sade ama gerçek. Ve bu yürüyüş, sadece ayaklarla değil, gözlerle, kulaklarla ve kalple yapılan bir yolculuk.